Rowan Atkinson, zekası, yaratıcılığı ve çalışkanlığıyla tanınan, sahnedeki komik karakterlerinden çok farklı bir kişiliğe sahip İngiliz bir aktördür. Oxford'da mühendislik eğitimi almış, detaycılığı ve mükemmeliyetçiliği sayesinde komediyi adeta bir sanat haline getirmiştir. Sessiz, içine kapanık ve medyadan uzak bir yaşam süren Atkinson, sahnede fiziksel mizahıyla evrensel bir dil yakalarken, gerçek hayatta ciddi, sakin ve otomobillere tutkun bir insandır. Kendini ifade özgürlüğü ve bireysel haklar konusunda da aktif bir şekilde savunan Atkinson, şöhreti özel hayatından ayrı tutmayı başarmış ender sanatçılardandır. Sinamag Co kanalına beğenip abone olmayı unutmayın. İlginç içeriklerle dolu bu kanalı destekleyin ve keyifli anlar yaşayın.